Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Galatasaray Alanyaspor maç sonu değerlendirmesiyle duruyorum. Gerçekten çok dramatik bir geceydi bence Galatasaray için. Yani şansına kazandı Galatasaray. Yani bazıları diyor kötü oynarken de kazanmak iyidir, büyük takım bunu yapar falan ama önemli olan oyunun tatmin etmesi gerçekten. Yani Okan Buruk'un bu değişikliklerine falan ben inanamadım gerçekten. Icardi 90 dakika sahada kaldı. 45. dakikada pili bitti ve Galatasaray bana göre 10 kişi oynadı. Yani Okan Buruk'un bu 3. 4. yılı. Yani bu değişiklik konusunda, oyunu okuma konusunda ben hala yetersiz olduğunu düşünüyorum ve kendini de geliştirmiyor gerçekten. Ya Osimhen son 8 dakika giriyor. Yani son 8 dakika gireceksen 7'ye almasan daha iyi. 70'te falan giremez miydi? Icardi niye 90 dakika sahada duruyor? Yani kanat çıkarıp Sané'yi çıkarıp Metehan'ı alıyorsun. Beşli bir defansa dönüyorsun. Orta sahayı geçemez oldu Galatasaray. Yani anlam veremiyorum ya. Bir defans yapmak istiyorsan topu kaleden uzaklaştıracaksın ya. Kümelenmiş, şansını atamadı yani Alanya. Ve Uğurcan'ın devasa bir performansı vardı gerçekten. Ben çok beğendiğim bir kaleci zaten. Uğurcanlara eleştirenlere de bu birazcık cevap oldu bence. Yani Sané'yi de çok eleştiriyorlar. Ben katılmıyorum. Yani Barış çıktı, Sané çıktı, Icardi, Osimhen forveti, orta sahada Lemina, İlkay, Sallai zaten o da hiç var mı yok mu belli değil. Kanat yok. Beşli altılı defans. Topu orta sahaya geçemedik ve yani Alanyaspor 36 kere ceza sahasına buluşmuş. Galatasaray 10 kere. Gerçekten bu kadar kötü bir futbola 3 puan gerçekten altın değerinde. Liverpool maçı öncesi ben oyunun bir tık daha iyi olmasını beklerdim. Alanyaspor tabii ki iyi bir takım. Yani bütün büyük takımlara zorluk çıkardı. Fenerbahçe ile berabere kaldı İstanbul'da. Trabzon'u deplasmanda yine berabere kaldı. Beşiktaş'ı yendi. Galatasaray'ı zorlayacağını bekliyorduk. Zaten Alanya deplasmanları her zaman Galatasaray için zor geçiyor. Ama ben daha oyun planını iyi beklerdim. Yani orta sahada hep ikili orta sahayla bekledik ve Maestro ve Makuta Galatasaray'ın orta sahasına üstünlük sağladı. Yani dinamikliği çok daha fazlaydı. Torreira'da bir yorgunluk var. Onu dinlendirmek için ikinci yarıdan oyundan aldı. Bence o doğru bir hamleydi. Ama yani ileriden mesela Sallai'yi eksiltip oraya İlkay'ı alıp orta sahayı yine üçlese biraz daha top Galatasaray'da kalırdı ve bu kadar da yorulmazdı.
Yani ben oyun planı fena değil. Golü de buldu Galatasaray. Yalnız Singo'nun efsane bir çalımı var ve Icardi gerçekten tam bir golcü. Topukla harika bir gol attı. Yani ceza sahasına yeter ki gelsin. Icardi oynaması bence doğal ama bu fizik kaliteyle 90 dakika sahada kalmaması lazım. Yani Okan Buruk fiziğini toplaması için oyundan almıyor ama yani 3 puan gidiyordu bugün. Uğurcan'a dua etsin Okan Buruk. Yani 8 tane net pozisyon çıkardı. Bu arada arkadaşlar bir kısa bir hatırlatma yapacağım. Lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Osimhen'in de fiziği hiç iyi durmuyor. Yani sezona bir ritim bulup başlayamadı. Sezon öncesi kampı geçirmedi. Transferi çok geç geldi. Üstüne milli takımda sakatlığı. Şu anda Galatasaray Osimhen'in %100 fiziğine çok ihtiyacı var. Çünkü belli bir dakika sonra ilk bir 30 dakika baskıyı yapıyorsun. Ya aynısı Frankfurt maçında da oldu. Golü de buluyorsun. Ondan sonra Galatasaray defansla katı bir defans yapamıyor. Yani örneğin bir Atletico Madrid gibi böyle blok halinde durup çok az pozisyon verip maçı kitleyip öyle bir savunma hattı yok. Yani ya hücum ediyor, bir 5 dakika pas yapabiliyor, sonra full kalesinde pozisyon görüyor. Yani Frankfurt maçı da böyle oldu. 35-37 dakika iyi oyun, biraz kontratak, uzun toplarla çıktılar baskıdan çıkmak için. Golü bulduktan sonra farkı açmazsanız yani ben Galatasaray'ın defans yapabildiğini düşünmüyorum. Yani Salı günü Liverpool maçında nasıl oynayacaklar? Bana sorarsanız üçlü defans oynaması gerekiyor. Singo'yu çok beğendim. Sanchez'den bile hızlı. Kademelere çok iyi giriyor. Ben Singo'nun sağ bek olarak ya da üçlü defansta sağ stoper olarak kesinlikle ilk 11 oynaması gerektiğini düşünüyorum. Abdülkerim'i de çıkardı. Ben bir şeyini görmedim yani. Ben beğendiğim bir futbolcu Abdülkerim. Birazcık ağır olabilir ama Abdülkerim sayesinde oyun kurup biraz daha topla çıkabiliyorsunuz. Abdülkerim çıktıktan sonra da yine hiç yani İlkay'a rağmen 3 pas yapamadık. Yani gerçekten Okan Buruk'un iyice bunu analiz edip artık farklı bir şey yapması gerekiyor. Yani Sané'yi mi keseceksin, biraz dinlendirecek misin? Üçlü orta sahadan vazgeçmemesi gerekiyor. Şimdi zaten çanlar bence Galatasaray için çalıyor. Icardi de fiziği iyi bir noktaya geldiğinde Icardi'yi oturtamayacaksın. Osimhen'i zaten oturtamazsın. 80 milyon euro verdin. Dünyanın en iyi ilk 5 forvetinden olarak gösteriliyor. Şimdi çift forvet sahada olup ve orta saha ikilediğin anda yani Şampiyonlar Ligi'nde bu zaten direkt harakiri olur. Bence hiçbir maçı yenemezsin. Çünkü oradaki fizik mücadele çok daha fazla. Bence ligde de başına çok büyük sıkıntı açacağını düşünüyorum.
Yani onu Okan Buruk'un bir çözüm bulması gerekiyor. Yani oynatabilirsin Icardi'yi ama orta sahanı üçlü yapman gerekiyor. Yani 3-4-1-2 gibi olabilir bence. Yani geçen senenin Tottenham maçındaki taktiği, oradaki diziliş bence çok iyiydi. Onun üzerine bence çalışılması gerekiyor. Çünkü artık 3 tane iyi stoperin var. Yani Singo bence şu anda fizik kalite olarak takımın en önündeki futbolcu. Yani Sanchez'in bile önünde görüyorum. Tabii ki pozisyon bilgisi falan Sanchez daha oturaklı, böyle tam bir patron. Ama Singo'nun da o dinamikliği bence çok önemli. Yani umarım Liverpool maçında da böyle düşük fizikle ve ikili orta sahayla çıkmaz. Yani 3-5-2 ya da 3-4-1-2 tarzında üçlü defans, yani Liverpool hücum ettiğinde hemen beklerin gelip beşli defansa blok halinde durması gerekiyor. Yani Liverpool'da da çok yetenekli futbolcular var ama oyunları daha oturmadı. Ama siz yani bu hataları Liverpool'a yaptığınızda yani minimum 3 gol direkt kalenizde görürsünüz. Yani Uğurcan bile kurtaramaz bu sefer. Çünkü karşı karşıya kalacak adam Ekitike, Isaac ve Salah. Yani bunlar 3 bulduğunun birini ikisini atan futbolcular. Alanyaspor karşı karşıya kaçırıyor. Uğurcan'ın da başarısı çok tabii ki ama yani oralardan da atmak gerektiğini düşünüyorum. Yani Okan Buruk'u yine eksi bir hane olarak bence cephanesine yazdı. Avrupa'da başarı olmazsa bence Okan Buruk'un bu son senesi. Kimse artık yani ligde şampiyon ettin bizi falan diye arkasında duracağını zannetmiyorum. Zaten devasa paralar harcanıyor. Yani bu paraları da bir zahmet ilk ikiye falan oyna. Bilmiyorum yani bu kadar yıldız futbolcuların geldiği bir ligde Anadolu takımlarının durumu da ortada. En çok zorlayan Alanyaspor'u bile orta sahanı boşaltmana rağmen 10 kişi oynamana rağmen yine 1-0 yeniyorsun. O yüzden lig şampiyonluğu bence hiç Okan Buruk'u kurtarmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Adios amigos, muchos Fernandez.